Arkadaşlar, bugün size güneş enerjisiyle çalışan cep telefonumu tanıtacağım. Bunu neden düşündüm? Dağda, kırda, piknikte, balıkta şarjım bittiği zaman cep telefonumu kapatmak zorunda kalıyordum. Güneş enerjisi gibi bir potansiyeli kullanmak istedim. Bunun için de arkadaşlar cep telefonumun arkasına bir güneş paneli monte ettim ve direkt olarak arkadaşlar bunu cep telefonu sistemine entegre ettim. Şimdi bu sistemin çalışması için güneşe de gerek yok arkadaşlar. Adı güneş enerjisi ama güneşsiz ortamlarda bile cep telefonunu şarj edebiliyor. Şimdi bunun deneyimi yapacağız değerli arkadaşlar. Kamerayı yaklaştırabilir miyiz? Gördüğünüz gibi bir led lambamız var değerli arkadaşlar. LED lambamızın önüne tuttuk şu anda telefonumuzu. Ve şu anda göründüğü gibi cep telefonumuz arkadaşlar şarj oluyor. Gördüğünüz gibi bir oda ışığında, floresan ampulda ve led ampulde bile arkadaşlar cep telefonumuz şarj olabilmektedir. Evet. Şimdi ışığımızı kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi şarj bitti. Tekrar açacağım arkadaşlar. Evet. Şekilde gördüğünüz gibi şu anda cep telefonumuz şarj oluyor. Şimdi bunun için neler gerekli arkadaşlar? Onları açıklayacağım size. Evet, ışığımızı kapatıyoruz. Bize bir led panel gerekiyor öncelikle arkadaşlar. LED panel çeşitlerimiz var. Bunlar 5,5 voltluk led paneller gördüğünüz gibi. Bunlar elektrik üretiyorlar. Daha önce söylediğim gibi floresan ampulden bile elektrik üretebiliyorlar. Cep telefonunuzun gündüz şarj olmasını istediğiniz zaman güneş enerji panelini yukarı çevirdiğiniz zaman cep telefonunuz şarj olmaya başlayacak arkadaşlar. Evet, şarj olmaya başlayacak. Bu bir prototip arkadaşlar. Bunu ileride daha da geliştireceğiz. Şimdilik cep telefonunun arkasına monte ettik. İleride daha değişik şeyler düşünüyoruz. Daha kibar, daha güzel şeyler. Bu daha da geliştirilebilir. Cep telefonu kapaklarına olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha büyük bir telefona daha büyük bir LED panel monte edebiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunları araştırma geliştirme aşamasında arkadaşlar kullanacağız. Ayrıca arkadaşlar acil durumlar için kullandığım güneş enerjisiyle şarj olan bir güneş pilim var. Bunu da acil durumlar için öylesine hobi olarak almıştım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda ışık yanıyor ve şu anda bile şarj oluyor. LED panelin üzerini kapatıyorum. Şarj bitiyor. Açıyorum. Şarj yeniden başlıyor gördüğünüz gibi. Ülkemizdeki güneş enerjisi potansiyelini değerlendirmek hepimizin görevi diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.